Değerli konuklar, sempozyumumuz Sayın Erhan Çalışkan'ın İklim Dostu ve Düşük Karbonlu Ekonomiye Geçiş başlıklı paylaşımları ile devam ediyor. Sayın Çalışkan sahneye gelene kadar kendisinden kısaca bahsedelim. Erhan Çalışkan, iki bin yirmi yılının Şubat ayından itibaren Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası'nda Sürdürülebilirlik ve Çevresel Sosyal Etki Yönetimi Bölüm Müdürü olarak görev yapmaktadır. Çevresel ve sosyal risk değerlendirmesi, risk derecelendirme, sürdürülebilirlik raporlamaları, çevresel ve sosyal politikalar, sürdürülebilir finansmana erişim, kalkınma finansmanı kurumları ile çevresel, sosyal kaynak uyumu ve müzakere süreçleri, entegre yönetim sistemlerinin geliştirilmesi alanlarında görev almaktadır. İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü mezunu olan Erhan Çalışkan, ayrıca Uluslararası İlişkiler lisans derecesine sahiptir. Erhan Çalışkan'ın ulusal ve uluslararası yayın kuruluşlarında yayımlanmış olan beş adet akademik makalesi bulunmakta olup İngilizce ve İspanyolca bilmektedir. Buyursunlar.
Herkese merhabalar. Ee, öğle yemeğinden önce e, şanssız bir sıralamada olduğumu düşünüyorum. Ee, öncelikle Ulaştırma Bakanlığımız ve Kalite Yönetim Derneği işbirliğinde düzenlenen bu sempozyumda sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Konuşmama başlamadan önce e, geçtiğimiz ay Kahramanmaraş merkezli ikiz depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve aynı zamanda geçtiğimiz hafta Şanlıurfa merkezli sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. İklim dostu ve düşük karbonlu ekonomiye geçiş başlıklı bir sunumum olacak. Sunumumda çalıştığım kurum olan Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası'nın iklim finansmanında üstlendiği rolü, uluslararası süreçlerde özellikle iklim finansmanı açısından E, uluslararası sürecin ne boyutta olduğu ve ülkemizin nasıl konumlandığına ilişkin bilgi veriyor olacağım. Bankamız e, biraz önce de bahsettiğim gibi Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı yüzde doksan dokuzu, geri kalan bölüm Borsa İstanbul bünyesinde halka açık şekilde hizmet vermektedir. Bankamızın üç ana faaliyeti var. Birincisi proje finansmanı ve kurumsal krediler. Burada doğrudan yatırım kredilerini sağlıyoruz firmalara. Tabii ki bu sağladığımız krediler burada da gördüğümüz gibi tematik kaynaklar. Yani doğrudan bir konut kredisi veyahut da doğrudan standart bir krediden farklı olarak muhakkak sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle doğrudan veya dolaylı etkileşim içerisinde olan krediler temin ediyoruz. Bunlar ağırlıklı olarak iklim finansmanıyla bağlantılı krediler, yenilenebilir enerji gibi, enerji verimli, kaynak verimli, döngüsel ekonomi gibi.
Diğer faaliyet alanlarımız yatırım bankacılığı ve Türkiye Kalkınma Fonu. Yatırım bankacılığıyla sermaye piyasalarını derinleştirmeyi hedefliyoruz. Burada özellikle yeşil ve sosyal tahvil ve sukuk ihraçları noktasında bankamız bir rol üstleniyor. Fon tarafında ise tabii ki her yatırım doğrudan kredi verdim, faiz aldım, şu kadar vade verdim gibi bir sistemle e, sürdürülebilir olmuyor. Bazı yatırımlara doğrudan sermaye, girişim sermayesi desteği koymak gerekiyor. Burada da Türkiye Kalkınma Fonu devreye giriyor. Yani bazı yatırımlar karsız da olsa ülkemizin ihtiyacı vardır. Karsız da olsa çevreye ve doğaya olan sorumluluğu yerine getirmek için o yatırımları desteklememiz lazım. Burada da Türkiye Kalkınma Fonu'nun rol üstlendiğini söyleyebilirim. Uluslararası gelişmeler aslında sabahtan itibaren yapılan oturumlarda hem e, Güler hocamız hem Eyüp Bey e, detaylı olarak bahsetti. Bazı konuları hızlı geçeceğim. Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı zaten ülkemiz yakından takip ediyor. Ee, özellikle ihracatçılarımızı ilgilendiren bir boyutu olmakla birlikte bizim için özellikle Avrupa Yeşil Mutabakatı e, yürürlüğe girdi. İşte bir Ocak iki bin yirmi altıda sınırda karbon vergisi gelecek. İhracatçılarımız negatif etkilenecek. Aslında bu cümleleri belki birçok sempozyumda, panelde duyabilirsiniz ama e, Yeşil Mutabakat bizim için daha farklı bir e, anlam ifade ediyor. Biz ülkemizin yeşil ve sürdürülebilir dönüşümü için sınırda karbon vergisine odaklanmadan diğer başlıklara da odaklanmamız gerekiyor. Bunlar arasında doğanın korunması, sürdürülebilir ulaştırma yatırımları, burada da gördüğümüz konutlarımızın daha enerji verimli hale getirilmesi, çiftlikten çatala veyahut da tarladan sofraya olarak adlandırılan strateji. Yani soframızda yediğimiz her ürünün, üründe kullanılan kimyasal gübre miktarının minimize edilmesine kadar her türlü detayı içeren bir kalkınma planıdır aynı zamanda Avrupa Yeşil Mutabakatı. Çok sayıda uygulaması, çok sayıda bağlayıcı regülasyonu Avrupa Komisyonu tarafından onaylandı. Temel olarak zaten iki bin elli yılında Avrupa'yı karbon nötr bir kıta haline getirmeyi hedefliyor. Sürdürülebilir finansman taksonomisi olarak adlandırılan bir alt rehberi de var Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın. Burada da ne yeşildir ne yeşil değildir aslında e, tanımlandığı bir rehberdir taksonomi. I P C C raporundan Güler hocamız da bahsetti. Ben çok e, birkaç cümleyle ifade edeceğim. Şu an aslında dünyamız Yerküre direkt bin sekiz yüz yetmiş yıllarından itibaren bir nokta bir derecelik bir sıcaklık artışı yaşamış durumda. Aslında bunca yaşadığımız özellikle sel, kuraklık, ekstrem hava koşulları, orman yangınları gibi e, tüm dünya ülkelerinde gerçekleşen e, felaketlerin sadece bir nokta bir derecenin sonucu olduğunu ben hatırlatmak isterim. Projeksiyonlar tabii ki çok daha kötü bir duruma işaret ediyor. Bizi iki bin kırk yılında bir buçuk dereceye ulaştır, ulaşacağımızı öngören bir projeksiyon söz konusu. Mevcut üretim teknikleriyle devam edildiği sürece. Burada da tabii ki yüzde otuz emisyon salan dünyada Çin, yüzde on beş aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri ve yüzde on üçlü Avrupa Birliği ülkelerinde de çok önemli rol düşmektedir. İklim değişikliği konusuyla ilgili vurgulanması gereken unsurlardan bir tanesi aslında adaptasyon denilen kavramdır. Adaptasyon, artık iklim değişikliğini biz önlenemez bir seviyeye ulaştırdık. Bugüne kadar e, kirlettiğimiz e, üretim modeliyle tüm dünya olarak bahsediyorum. Buna uyum sağlamalıyız. Yani e, şehirlerimiz, e, sanayi tesislerimiz, e, bütün şehir bölge planlamalarımızın mevcut iklim değişikliğinin en kötü senaryosuna göre yapılması gerekiyor. Paris Antlaşması'nı onayladığımızı zaten e, Eyüp Bey de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan detaylı olarak bahsetti. Burada bazı özellikle iklim değişikliği kaynaklı yaşadığımız felaketlerin bazılarından son en e, günceli bu zaten geçen hafta yaşadığımız maalesef. E, bu felaketler aslında o kadar sıklıkla yaşanıyor ki e, bunları biz e, belli mertebede e, iklim değişikliğinin yıkıcı etkilerini göstermek adına e, hatırlatmak amacıyla sunumlarımızda da yer veriyoruz. E, Kastamonu, Bozkurt, Sinop, Akdeniz'deki orman yangınları, Artvin'deki sel felaketi gibi bunlar son iki yılda yaşadığımız büyük afetler. E, Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından da yayınlanan son raporda iki bin yirmi iki yılı bugüne kadar meteorolojik afetlerin en yoğun yaşandığı yıl oldu. Yani tarihimiz boyunca yıllık bin otuz e, ekstrem hava olayı yaşadığımız bir yıl oldu. E, Burada da bahsettiğim gibi iki bin yirmi iki yılı e, sütunun en sağındaki e, bugüne kadar bin dokuz yüz kırk yılından itibaren rekor kırdığımız yıldır. Şiddetli yağış gibi, işte dolu gibi, e, kuraklık gibi etkiler özellikle en fazla gördüğümüz negatif durumlar. Burada kuraklığın etkisini görüyoruz. Yani ülkemizin bir şekilde e, tahıl ambarı olarak nitelediğimiz bölgelerimizde de aynı şekilde kuraklığın etkisini yıkıcı olarak görüyoruz.
Ülkemizin sera gazı emisyonu trendi, biz tabii bu yıl bir, e, geçen yıl net sıfır hedefi koyduk. İşte iki bin elli üç yılına kadar buna yönelik şu an bir plana hazırlanmış durumda. Detayları bahsedilecektir önümüzdeki günlerde. Yani iki bin e, belli bir yıla kadar emisyonumuzu arttırmayı, sonra da artıştan azalış senaryosuyla birlikte iki bin elli üç yılında net sıfır noktasına ulaşmayı planladığımız bir durum söz konusu. E, son yayınlanan tabii ki sera gazı emisyon istatistiği iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılına göre bizim emisyonlarımızı arttığını gösteriyor. Bu negatif bir durum ülkemiz açısından. Çünkü dünyada iki bin yılı bildiğimiz gibi ülkemizde de çok acı kayıplarımız oldu. Covid on dokuz pandemisinin yaşandığı yıldı. Covid on dokuz pandemisinin yaşandığı yılda sanayi üretimleri birçok nokta, birçok ülkede, ülkemiz de dahil olmak üzere belirli periyotlarla kısıtlamalara tabi oldu ve dünyada genel olarak emisyon miktarı iki bin on dokuza göre yüzde beş düştü. Yalnız bizde bir artış söz konusu. O yüzden daha hedefimize ulaşma konusunda daha çok proje yapmak, daha fazla iklim değişikliğini azaltmayı hedefleyen projelere uymamız gerektiğini ifade ediyor. Orta vadeli programımızda zaten aynı şekilde yeşil dönüşüm ayrı bir başlık olarak yer aldı ve e, benden önceki katılımcılar da aynı şekilde belirttiler. Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyum sağlamak için Yeşil Mutabakat Eylem Planı da Ticaret Bakanlığımız koordinatörlüğünde tüm kamu kurumlarına bir yükümlülük olarak belirtilmiş durumda. Daha önce hazırladığımız planlar var. Tabii bunların bazıları güncelliğini yitirdi. Özellikle İklim Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanması şu an bu konulan hedeflere ulaşmak açısından en önemli unsurlardan bir tanesi. İklim Kanunu detayından bahsetmiyorum. Ben direkt olarak kendi konumla ilgili çok kısaca bilgi vermek isterim. Bildiğimiz gibi bugüne kadar iklim değişikliği kaynaklı sorunları tespit etmek, neler yapılacağını anlatmak süreci tamamlamaya yetmiyor. Bunun bir de tabii finansman tarafı var. Ee, sağlıklı bir sürdürülebilir finansman yapısı oluşturulmadığı takdirde bu hazırlanan e, projeler, fizibiliteler, planlamaların hepsi masada kalır. Bu aslında tüm e, ülkelerde benzer şekilde oldu. O yüzden bunun finansman altyapısı çözülmediği takdirde e, bu işin projelendirme boyutunun e, amaca hizmet etmeyeceği kanaatindeyim. Burada sürdürülebilir borçlanma ihraçlarından bahsetmek isterim. Yani bu yatırımlar E, bankalar aracılığıyla finanse edileceği gibi sermaye piyasası e, ihraçlarıyla da doğrudan finanse edilebilir. Burada iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında e, aslında geçmiş yıllara göre, yani iki bin yirmi iki yılında sürdürülebilir borçlanma ihraçlarında bir gerileme görüyoruz. Daha önceki yıla kadar ciddi anlamda bu ihraçlarda yüksek e, rakamları görüyorduk tüm dünya genelinde. Kurumlar e, bu konuyla ilgili ciddi anlamda kendilerine hedefler koymuş durumda. Ancak uluslararası gelişmeler, politik krizler gerçekten sürdürülebilirlik ve iklim değişikliği gündemini etkiliyor. Biz bunu her yerde görüyoruz. iki bin yirmi iki yılında Ukrayna-Rusya Savaşı Avrupa Birliği'nin önceliklerini değiştirdi mesela. Ee, birçok yerde kömürlü termik santralleri açmaya başladılar. Benzer şekilde e, Avrupa Birliği menşeli bankaların, özellikle ticari bankaların, kalkınma bankalarından bahsetmiyorum, ajandalarında kredilendirme faaliyetleri iklim değişikliği e, konularının daha az yer tuttuğunu gördük. Aslında şurada gö- görmüş olduğumuz grafik bunu ifade ediyor. iki bin yirmi iki yılındaki sert düşüşün nedenini temel olarak Rusya-Ukrayna savaşı sonrası ortaya çıkan enerji ve gıda krizine bağlandığı bahse konudur. Dünyada da yine aynı şekilde iklim finansmanı trendinde iki bin yirmi bir yılına kadar olan artışı belirgin şekilde görüyoruz. Bunun özellikle Paris İklim Anlaşması'na uyum döngüsüyle birlikte çok daha önümüzdeki yıllarda ivmelenmesini bekliyoruz. Ee, özellikle kalkınma finansmanı kuruluşları, biraz önce beyefendi de detaylı olarak Dünya Bankası'ndan, Dünya Bankası'nın bu konuyla ilgili çalışmalarından bahsetti. Ee, bankamız Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası mevduat toplamayan bir banka ve ana fon kaynakları ağırlıklı olarak uluslararası kalkınma finansmanı kuruluşları. Bunların başında Dünya Bankası geliyor. Diğer kuruluşlarda Asya Altyapı Yatırım Bankası gibi, Avrupa İmar Kalkınma Bankası gibi kuruluşlar da ülkemize kaynak sağlayan kalkınma bankaları. Bu kuruluşların gerçekten son on yılda yaklaşık dört yüz milyar dolar civarında bir bütçe ayırdılar. Özellikle gelişmek, ülkemiz dahil gelişmekte olan ülkelerin iklim değişikliğini önleme ve adaptasyon yatırımlarını finanse edebilmek için. Burada bir tarafta iklim değişikliğinin azaltımını konuşuyoruz. Yani emisyonlarımı, emisyonlarımızı azaltmaktan, diğer tarafta ise adaptasyon tarafını konuşuyoruz. Yani artık iklim değişikliğini önleyemeyiz, biz buna adapte olmak durumundayız.
E, tabii ki burada finansmanın çoğunluğunun azaltıma ayrıldığını düşünüyoruz. Şu an buradaki grafik de temel olarak bunu gösteriyor. E, yani dünyada toplam diyelim ki otuz üç milyar dolarlık bir finansman sağlandı iki bin yirmi bir yılında. Bunun yaklaşık on milyar doları enerji veya yenilenebilir enerji yatırımlarına gitmiş. E, adaptasyon tarafı biraz daha kentsel altyapı e, başlığında kümelenmesi gerekiyor. Aslında direkt olarak yaşadığımız sel ve diğer ekstrem hava koşullarında kentlerimizin e, altyapı sorunlarını gidermek bu adaptasyon bütçesine girecek bir unsur. O yüzden bu konuyla ilgili yaşadığımız ekstrem olaylarla da birlikte ülkemizde de adaptasyon yatırımlarının ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Burada trendlerden bahsettik. Ee, özellikle kalkınma bankaları önümüzdeki yıllar için taahhütler yayınladılar. Yani örneğin diyor ki Asya Altyapı Yatırım Bankası iki bin yirmi beş yılına kadar verdiğim e, her yani kredilerimin yüzde ellisini iklim değişikliğiyle bağlantılı olmasını isteyeceğim diyor. Aynı şekilde Dünya Bankası yüzde otuz beş diyor. Bunlar ciddi e, aslında e, commitment'lar veyahut da taahhütler diyebiliriz. Burada e, Dünya Bankası'nın raporunda da yansıyan e, iklim finansmanı taahhütlerini görüyoruz. Süreme e, riayet edebilmek amacıyla bazı noktalarda hızlı geçiyorum. Vurgulamak istediğimiz temel unsur, Paris İklim Anlaşması'nı onaylayan bir ülke olarak ülkemizin uluslararası finansmana, sürdürülebilir finansman ve iklim finansmanına erişimi daha fazla olması gerekiyor. Aksi takdirde bu yatırımların hayata geçmesi e, düşük ihtimalli olarak değerlendirilebilir. Kalkınma bankalarıyla olan işbirliklerimizi arttırmamız, sermaye piyasalarını daha derinleştirmemiz, yeşil sosyal tahvil ihraçlarını ön plana çıkarmamız bu anlamda kritik rol üstlenecek önümüzdeki süreçte. Banka olarak da bizim sürdürülebilir kalkınmaya ve iklim finansmanına ciddi desteklerimiz var. Burada bazı imzacılıklarımızdan bahsetmeyeceğim. Verdiğimiz her yatırımda çevresel ve sosyal riskleri minimize etmek için, yönetmek için değerlendirme yapıyoruz. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Yani krediyi biz veriyoruz, ondan sonra yatırımcı ne yaparsa yapsın takip etmiyoruz şeklinde bir sistemimiz yok. Doğrudan Dünya Bankası'yla, Alman Kalkınma Bankası K F W ile bizim ilişkilerimiz var. E, kamuoyuna da verdiğimiz taahhütler var. Yönetim kurulumuzun onayıyla e, direkt olarak bütün kalkınma finansmanı kuruluşlarına verdiğimiz taahhütler de var. Burada biz e, çevresel ve sosyal açıdan E, negatif etkilere sebep olan yatırımları finanse etmiyoruz. Bu noktada e, hem e, bankamızın hem de aynı şekilde doğa ve çevreye olan saygımızın bir göstergesi olarak ciddi detaylı bir analiz süreci üstleniyoruz. Bu analiz sürecimiz ulusal çevre mevzuatına göre de olmuyor. Uluslararası standartlara uyum sağlamak da bizim iç mevzuatımız kapsamında yer alan bir unsur. Yani temel olarak Dünya Bankası grubuna ait I F C performans standartlarına uyum şartını verdiğimiz her kredide yükümlülük olarak belirtiyoruz. Uluslararası standartlar, hani uyduğumuz uluslararası standartlar da burada yer almaktadır aynı şekilde. Portföyümüzde kömürlü termik santral bulunmuyor örneğin. Bu e, bizim iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefine uyum sağlamak ve destek e, adına aynı zamanda bankamızın portföyünün uyumlu olduğu noktasında da önemli bir e, göstergedir. E, ağırlıklı olarak da bizim finanse ettiğimiz yatırımlarda ciddi anlamda ölümlü ve uzuv kayıplı iş kazası yaşanmadığını da iki bin yirmi yılından itibaren çevresel ve sosyal politikamızı yürürlüğe soktuğumuzdan itibaren yaşanmadığını da belirtmek isterim aynı zamanda. Paydaşlarımızın süreçlere katılımı bizim açımızdan çok büyük önem arz ediyor. Dünya Bankası raporunda da paydaşların tüm süreçlere katılması hem finansman hem adil bir geçiş için bu anlamda bankamızın da iç politikaları tüm finansman süreçlerinde bunu şart koşuyor diyebilirim. Burada kaynaklarımızdan bir kısmını yansıtıyorum. Dünya Bankası ile çok fazla sayıda kredimiz var. Açıkçası ülkenin ihtiyacı e, sanayi tarafında, özellikle sanayi sektöründe neyse biz o odaklı kredi temin etmeye çalışıyoruz. Örneğin Covid döneminde Covid on dokuz pandemisinden etkilenen firmalarımızı desteklemek için, o süreçlerde e, istihdam kaybı yaşanmaması için Dünya Bankası'ndan ve Asya Altyapı Yatırım Bankası'ndan kredi temin ettik. Benzer şekilde e, yenilenebilir enerji ve enerji verimliliğine dair yine Japon Kalkınma Bankası'ndan kredimiz var. İslam Kalkınma Bankası'ndan temiz enerji ve enerji altyapısı kredimiz var. E, Çin Kalkınma Bankası'ndan da aynı şekilde iki yüz milyon dolarlık bir kredimiz var. Toplam iki buçuk milyar dolarlık bir katkımız oldu iklim finansmanı yönünde. Şu an portföyümüzdeki net rakamlardan bahsediyorum. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden özellikle yedinci ve on üçüncü hedefe, yani iklim eylemi, hedef, iklim değişikliğiyle bağlantılı hedeflere iki buçuk milyar dolarlık bir proje desteğimiz oldu. Portföyümüzün de yüzde sekseni sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle etkileşim içerisinde olduğunu belirtebilirim. Bazı detay kısımları sürem de az kaldığı için geçiyorum.
E S G risk derecelendirmesi noktasında da nasıl ki kurumlar finansal açıdan kendilerini bir zorunluluk olarak uluslararası derecelendirme kuruluşundan derecelendirme yaptırıyorlar. Biz de aynı şekilde e, uluslararası, çevresel, sosyal ve yönetişim, yani sürdürülebilirliğin tüm unsurlarında kendimizi e, uluslararası denetime açmış durumdayız ve şu an çok güçlü bir notumuz olduğunu da belirtebilirim. Dünyada e, ilk, ilk elli banka arasındayız aldığımız notla ve iç uygulamalarımız aracılığıyla da. Finanse ettiğimiz yatırımlarla da yaklaşık beş milyon tonluk bir sera gazı emisyonuna da engel olduk. E, kamuoyuyla ve tüm paydaşlarımızla iletişimimizi, raporlamamızı, e, entegre raporumuz ve etki raporumuz aracılığıyla da sağlıyoruz. Bunları da e, özet olarak belirtebilirim. Şu an iki üç dakikalık bir süre var. E, Tamamen bitirince soru alma imkanı olmayacağı için ben bu kadarlık bir süre bırakmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Efendim, değerli paylaşımları için Sayın Çalışkan'a teşekkür ederiz.